Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Süper Lig'in otuzuncu haftasında Fenerbahçe, Kadıköy'de ağırladığı Trabzonspor karşısında ilk yarıyı bir sıfır geride kapatmasına rağmen sahadan dört birlik farklı bir galibiyetle ayrıldı. Bu kritik sonuçla sarı lacivertliler, lider Galatasaray'ın bay geçtiği haftada puan farkını üçe indirerek şampiyonluk yarışında iddiasını sürdürdü. Fenerbahçe'nin Fransız kanat oyuncusu Allan Saint-Maximin, uzun bir aranın ardından ligde ilk on birde sahaya çıktı. En son yedi Aralık iki bin yirmi dörtte Beşiktaş deplasmanında maça başlayan yirmi sekiz yaşındaki oyuncu, bu süreçte on üç lig maçının sadece dördünde oyuna sonradan dahil olurken, beş maçta kadroya alınmadı, dört karşılaşmayı ise yedek kulübesinde tamamladı. Fenerbahçe'nin Polonyalı yıldızı Sebastian Szymanski, Trabzonspor karşılaşmasıyla sarı lacivertli formayla yüzüncü resmi maçına çıktı. Geçtiğimiz sezon elli beş karşılaşmada on üç gol, on dokuz asist üreten Szymanski, bu sezon ise kırk dört resmi maçta yedi gol ve dokuz asistle mücadele ediyor. Bu istikrarlı performansıyla Mourinho'nun vazgeçilmez isimlerinden biri haline geldi. Szymanski, Fenerbahçe tarihindeki yüzüncü maçına en hızlı ulaşan ikinci oyuncu unvanını aldı. Bu alanda rekor ise Dusan Tadic'e ait. Mücadelenin yirmi ikinci dakikasında Trabzonspor, Zubkov'un şık vuruşuyla fileleri havalandırdı ancak gol ofsayt gerekçesiyle geçerlilik kazanmadı. yirmi dokuzuncu dakikada ise Bordo Mavililer Banza ile bir kez daha gole yaklaştı. Ancak yaptığı kafa vuruşu üst direkten döndü. Fenerbahçe de otuz altıncı dakikada direğe takıldı. Szymanski'nin çizgiden çevirdiği top kaleye yönelip üst direkten döndü, Trabzonspor savunması tehlikeyi uzaklaştırdı. Trabzonspor, kırk birinci dakikada Denis Draguş'un golüyle bir sıfır öne geçti. Bu gol sonrası Fenerbahçeli taraftarlar hem futbolculara hem de yönetime tepki gösterdi. Sabrımız taşıyor ve yönetim istifa sesleri Kadıköy tribünlerinde yankılandı. İkinci yarının hemen başında V A R incelemesi sonrası Fenerbahçe penaltı kazandı. Oyuna devre arasında dahil olan Anderson Talisca, ellinci dakikada penaltıyı gole çevirerek eşitliği sağladı. altmışıncı dakikada duran top sonrası Milan Skriniar'ın golüyle Fenerbahçe iki bir öne geçti. Bu pozisyonda faul yapan John Lundstram sarı kart görerek cezalı duruma düştü ve Rizespor maçında oynayamayacak. Dakikalar altmış dördü gösterdiğinde sahneye tekrar Talisca çıktı. Saint Maximin'in ortasında şık bir vuruşla farkı ikiye çıkardı. yetmiş yedinci dakikada ise Talisca, ceza yayından yaptığı şutla hat-trick yaparak skoru dört bire taşıdı ve maçın skorunu belirledi. Beşiktaş'tan tanıdığımız Anderson Talisca, Süper Lig kariyerinde ilk kez bir maçta üç gol birden atarak hat-trick yaptı. Ayrıca bu maçta ilk kez oyuna sonradan girip gol sevinci yaşadı. Ligdeki sekizinci maçında beşinci golünü kaydeden Brezilyalı Yıldız, Türkiye Kupası'nda üç, Avrupa Ligi'nde ise henüz gol atamadı.
Fenerbahçe bu galibiyetle puanını altmış sekize çıkarırken, Trabzonspor otuz altı puanda kaldı. Sarı lacivertliler önümüzdeki hafta Sivasspor'a konuk olacak. Trabzonspor ise sahasında Çaykur Rizespor'u ağırlayacak. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.